H D P'li yetkililerle polis arasında bir diyalog var.
Hani bu arabasına provokatörleri almak isteyen mi?
Değil, değil. İzleyelim Diyarbakır'da. Önce onu bandı izleyelim, sonra da fikirlerini öğrenmek istiyorum.
Tamam, izleyelim lütfen.
Kararda zaten Özsün İl Başkanlığı'na tebligat yapıldı. Sait Bey'e yapıldı. İlçe başkanlığına da tebligat yapıldı. Yani bugün size bir yürüyüş için müsaade edemeyeceğiz. Çünkü zaten hem yürüyüş güzergahı içerisinde yer alan bir yer değil, hem de yasaklama kararı var bir konu. Yani bunun için bu etkinliğe müsaade edemeyeceğiz. Çünkü herhangi bir tatsızlık olsun da istemiyoruz. Herhangi bir karşı karşıya da gelmeyelim. Bir dakika, bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Bizim tek derdimiz var ha. Tek derdimiz var.
Bir şey söyleyeceğim.
Tek derdimiz var. Savaşa karşı barış çığlıklarını biz toplumsallaştırmak istiyoruz. Artık ya her gün insanlar ölüyor, her gün cenaze kaldırıyor.
Savaş nerede? Anlayamadım.
Türk, Kürt fark etmez, sivil fark etmez.
Bir saniye, bir saniye.
Biz insan ölmesini istemiyoruz.
Bak bir saniye, siz bir siyasi parti il başkanısınız. Savaş var derseniz ben de size derim devlet savaş yapmıyor.
Ama Orta Doğu'da savaş vardır.
Dev, Orta Doğu savaş gitsin, Orta Doğu'daki ülkelere gitsin.
Orta Doğu'nun hepsinde savaş. Biz her yerde karşıyız. Her sadece ülkemizde değil Mehmet Bey.
Bakın biz bir saniye, ben şu anda ülkemiz için konuşayım.
Sadece Ankara'da değil, Diyarbakır'da değil. Savaş kelimesini bırak, insanların ölmesini biz istemiyoruz.
Bir saniye. Ülkemizde devlet terörle mücadele ediyor.
İnsanların
Devlet devlet olmanın gereğini yapacaktır. Terör olduğu sürece teröristle mücadele ve terörle mücadele devam edecektir. Orta Doğu'da bir savaş varsa Orta Doğular sesini çıkarsın. Niye siz sesinizi çıkarıyorsunuz?
biz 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 bu ülkenin derdimiz polemik yapmak değildir.
Bakın siz miting için ha tamam, dün miting için müracaat ettiniz bize, biz size izin verdik.
Öyle bir derdimiz.
Ama siz bu yürüyüş için ne müracaat ettiniz, ne lütfedip de bir kimse gelip de bize bildirim de bulunmadı. Bulunmazsan zaten valinin yürüyüş güzergahı içerisinde bir yerde değil. Yani buna müsaade edeceğimizi sanmıyorum.
E geçen gün hakkını hakkı, hakkı yok mu?
Barış talep edin. Şu an barış, savaş varsa barış talep edersin. Ülkemizde bir savaş yok.
Ölümlere karşı, ölümlere karşı, ölümlere karşı, ölümlere karşı, ölümlere karşı.
Ülkemizde terörle mücadele var. Devlet terörle mücadele ediyor ve edecektir de. Bu konuda devlet terör olduğu sürece terörle mücadele edecektir.
Bizim bizim ölümlere karşı durma gibi bir hakkımız var.
Savaşı, savaş istiyorsanız buyurun. Savaş Suriye'de varsa buyurun Suriye'ye gidin.
Allah bizim ölümlere ölüm ölümlere karşı çıkmalıdır.
Savaş Afganistan'da varsa buyurun Afganistan'a. Siz bir kez ne istediğinizi bir kez biliyorsunuz başkanım.
Biliyoruz, biliyoruz Mehmet Bey.
Söylediğiniz laf iritici bir laf.
Yok.
Bu ülkede bir savaş yok. Bu ülkede terörle mücadele vardır. Devlet terörle mücadele edecektir. Etmeye sonuna kadar kararlıdır.
Şimdi arkadaşlar ben şu herife var ya, hemen adamı verin. Emniyet müdürünü burada istiyorum. Lütfen tek başına kare olarak beni de verin.
Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Şube Müdürü Mehmet Noyat.
Arkaya verir misiniz arkadaşlar? Arkaya lütfen rica edeyim.
Tekrar okusunlar.
Harika. Ben bakın tek başına alın beni. Ben şunu var ya valla bak. Alnından öpüyorum bu adamı. Bu emniyet müdürünü bakın tekrar ediyorum. Bu güvenlik şube müdürünü Diyarbakır Güvenlik Şube Müdürünü Mehmet neydi?
Mehmet Noyat.
Mehmet Noyat Bey'i alnından öpüyorum. Yani şu usluba, şu jargona bak, kırmadan, incitmeden. H D P'li vekile ne diyor? H D P'li vekile ne diyor?
H D P'li vekil, vekil değil, H D P İl Başkanı Zeyyat Ceylan.
İl başkanı, fark etmez. Tamam, Zeyyat Ceylan'a ne diyor? Diyor ki biz savaşmıyoruz. Savaş ne demek? Karşımızdaki bir devletle olur savaş.
Karşımızdaki bir terör örgütü. Biz terör örgütünle mücadele ediyoruz diyor. Allah çoluğuna çocuğuna mürüvvetlerini göstermeyi nasip eylesin bu adama.
Amin.
Bu kadar. Net. Konuşma budur efendim. Bitti.
Son derece düzgün
Nokta. Bu kadar şık jargonu, bu kadar üslubunu, yani bu kadar şık jargonu, üslubu, helal olsun sana, öpüyorum Mehmet kardeşim, helal olsun Diyarbakır Şube Müdürünü ve oradaki to, e, nefsine hakim olan, bu tür böyle e, şehitlerimizle ilgili canı acıyan, e, hayatlarını riske atmış olan tüm oradaki polis kardeşlerimi de alnından öpüyorum.
ve el, eline vuruyor, farkında mısın? Bak eline vuruyor.
Bu kadar net. Konu kapanmıştır.
Şimdi gene e, H D P ile ilgili başka bir haber var.
Orada yani aslında e, Mehmet Bey şey yapmamış olsa geri vites yaptı sonra falan dedi, Orta Doğu'da hemen savaş filan. Sen kimsin? Dımbıl.